Herkese selamlar. Bugün protein7.com'da referans sistemiyle nasıl link paylaşarak kazanç elde edebilirsiniz, sizlere bunu göstereceğim. Öncelikle siteye üyeliğinizin olması gerekiyor. Ben daha önceden üyeliğimi tamamlamıştım. Bu yüzden direkt giriş yapıyorum. Bu arada çok sık kampanya yapılıyor. Bu yüzden siteyi sık sık ziyaret etmenizde fayda var arkadaşlar. Neyse, konumuza geri dönelim. Referans linki olarak paylaşmak istediğiniz ürünün detay sayfasına giriyorsunuz. Ben X-Pro Creatine 250 gram ürünü tercih ettim. Ürün detay sayfasında biraz aşağıya indiğinizde paylaş ve kazan butonuna tıklıyorsunuz. Ardından çıkan ekrandaki linki panoya kopyala butonuna basıyorsunuz ve artık linkiniz hazır. Daha önceden hazırladığınız fotoğraf ya da videonun üzerine linkinizi mesajınızla birlikte yazıp paylaşın. Ben hikayemde paylaşmayı tercih ettim. Sizler istediğiniz her yerde bu linki kullanabilirsiniz. Size özel referans linkinizi ürün sayfasından alabileceğiniz gibi linkin sonunda yer alan soru işareti S eşittir ve sonrasında yer alan 10 haneli kodu istediğiniz her linkin sonuna ekleyerek referans linkinizi oluşturabilirsiniz. Örneğin protein tozu kategorisini paylaşmak istediğinizde bu ekranda gördüğünüz linkin sonuna bu şekilde referans kodunuzu ekleyerek link paylaşabilirsiniz. Referans kodunu indirim kodu ile karıştırmamakta fayda var. Referans kodu referans linkinizi oluşturan kişiye özel bir koddur ve bu kod sipariş esnasında kullanılamaz. Yalnızca sizin referans linkinizi oluşturur. Aynı zamanda sitede yer alan hesabın bölümünde referans sistemi içinde farklı alanları da görüntülemek mümkün. Burada arkadaş ve takipçilerinizi referans sistemi ile protein7.com'a davet edebilir,
Sizin davetinizle oluşturulan üyeliği görüntüleyebilir, alışveriş yapıldığında bu alışverişten kazanç elde edebilirsiniz.
Bekleyen davetlerinizin durumunu ve referanslarınızı da bu sayfadan görüntüleyebilirsiniz. İstatistikler bölümünden sizin referansınız ile yapılan, oluşturulan alışveriş ve sipariş detaylarını inceleyebilirsiniz. Takipçilerinizin siparişlerinden ne kadar pro puan kazandığınızı da aynı şekilde bu bölümden görüntüleyebiliyorsunuz. Biriken pro puanlarınızı kupona dönüştürürken sepetinizde bunu kupon indirimi olarak kullanabilirsiniz. Bunun için ise hesabın bölümünde pro puanlarım sekmesini kullanabilirsiniz. Hem kendi siparişlerinizden kazandığınız pro puanlar hem de referans sistemiyle kazandığınız pro puanlar toplanarak bu sayfada gözükür. Dilediğiniz miktarda pro puanı bu sayfada kupona dönüştürebilirsiniz. Hepsi bu kadar. Takipçileriniz sizin linkinizden alışveriş yapsın, siz de puanlarınıza puan katın.